Merhaba arkadaşlar, ben Berkan. Yeni bir Surgeon Simulator oyununda yine birlikte buluştuk. Ama demeyi unuttuğum bir şey var, şimdi demeyeceğim. Mahvederim. Benim bu deneme ameliyatlarım nedense çok başarılı geçiyor ama hani bir video çekmeye kalkınca on on beş denemede falan çekiyorum. Sebebini çözemedim. Ha, deneme ameliyatı yapayım derken ambulanstaki bunu da geçtim. Şansa. Bu diski takınca da uzaya gidiyorsunuz. Hiç bakmayın, takmayacağım. Sırası gelecek her şeyin. Ha, credits. İşte bu beyin ameliyatını yaptıktan sonra... Yo. Neyden sonra geliyor lan? Neyse, boşver. Şimdi e, options, her şeyi ayarlama. Evet, tamam, ayarlamış. Şunları bir tık artıralım. Operations. Ben böbrek ameliyatını yapmıştım değil mi? Şimdi beyin ameliyatına giriyorum. Muhtemelen kısa bir hemen peşinden bir video daha çekip onu da yükleyebiliriz. Çünkü bu beyin ameliyatı çok basit bir ameliyattı. Doğru hatırlıyorsun. Çekicim nerede benim? Hı. Tut. Ah. Neşter elime girmiş. Lan. Çek, çekiç gitme. S- şu saati bırak. Oha. iki üç alet birden aldım, gidiyorum yani. La bir tane al lan. Ah, şöyle. Arkadan kıralım da. Gerisi sorun değil. Far Faruk abi. Ama sen de hiç olanak tanımıyorsun ki bize ya. Ben, ben nasıl tutacağım lan bunu? Aha. Of, müthiş koptu. Ya ben bu çekici bir daha bir elime farklı bir şekilde almayı deneyeyim. Şunu şöyle bırakayım. Lan! Bırakmaz olaydım ey. Oo, elim el, elimle elim. Oha. Taş taş gibi adam gidiyor. Ah, şu, bu kadar ya. Şu, şu bal, baltayı at aşağı. Gitmedi. Ana şey çıktı diğer. Gerçi bu taraftaki de çıkmış herhalde de. O arkada çalan müzik güzel lan.
Oh, don don don. Neyse ben bunu çıkartayım. Ha çıktı. Lan elim. Hah. Bak bu sef bu, bu hem bu, bu sefer bu masamı kim düzenliyorsa harbiden helal olsun. Ha, her şeyi istediğim şekilde düzgün yerlere koymuş. Arkadaki müzik güzel lan. Beyin, ad, beyne bak, beynin a- Aha. Aha eli, elim. Elim. Aa! Hı. Müziği beğendim bak. Aa şurada on off tuşu var. Basabiliyor musun? Ba-, ba-, basam basamadım. Ben onu deneyeceğim. Bir sonraki ameliyatta deneyeceğim. Şu an ulaşamıyorum ama. Ya bu kadar da bitti işte. D aldım. Bir de bunu üçüncü bölüm yapmışlar utanmadan. Ay şerefsiz. Ambulans bölümlerini yapacağım şimdi. Ama onu bu videoda yapmayacağım. Hadi hepinize güle güle. İyi oyunlar hepinize.